Merhaba dostlar, Para Tura kanalına hoş geldiniz. Yeni bir para kazanma videosuyla daha sizlerle beraberiz. Bu videomuzda oturduğunuz yerden video izleyerek para kazanabileceksiniz. Biliyorsunuz bizim için her saniye para demek. Biz ise daha az zaman ile daha çok para kazanmak için çalışıyoruz. Göstereceğim site sayesinde videoyu açık bıraksanız dahi para kazanabileceksiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve diğer videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayınız. Bu sayede beni çok mutlu etmiş olursunuz. Videomuza geçelim. Evet dostlar, yine mükemmel bir siteyle karşınızdayım. Site sayesinde video izleyerek para kazanabileceksiniz. Sitemizin arayüzünde her zaman gibi giriş yapmak ve kaydol butonu mevcut. Sitemizi daha fazla inceleyecek olursak aşağı doğru indiğimizde sitemize toplam bu zamana kadar üç yüz beş bin dört yüz otuz üç tane kullanıcının kayıt olduğunu görüyoruz dostlarım. Buraya dikkat etmenizi istiyorum özellikle dostlar. yüz on beş bin altı yüz kırk bir bin dolar ise toplam sitenin kazandırdığı kazanç bulunuyor ve toplam sitede üç yüz otuz dört bin saat izleme süresi mevcut dostlarım. Kayıt ol butonuna bastığımızda bizi böyle bir arayüz karşılıyor dostlarım. Bu arayüzde kullanıcı adı, e-posta adresi, şifre ve şifre tekrarını girdikten sonra ben bir insanım kutucuğunu işaretliyorsunuz. Kutucuğu işaretledikten sonra size çeşitli görseller sunuyor. Bu görselleri eşleştirdiğinizde kutucuk onaylanmış oluyor dostlarım ve hemen onun altında sitenin hizmet şartlarını ve gizlilik politikasını kabul ederek kaydol butonuna tıklıyorsunuz dostlarım ve daha sonra siteye kayıt olmuş oluyorsunuz dostlar. Siteye giriş yapmak butonuna tıkladığımızda dostlarım e-posta adresimizi, şifremizi giriyoruz ve daha sonra ben bir insanım kutucuğunu tıkladığımızda bize yine görseller sunuyor. Çeşitli bu görselleri eşleştirdikten sonra kontrol et butonunu tıklıyoruz ve alttan hizmet şartlarını ve gizlilik politikasını kabul ettikten sonra giriş yapmak dediğimizde sitenin arayüzüne giriş yapıyoruz dostlarım. Sitenin arayüzünde çok fazla şey var ama kayıt olmadan önceki ekranla çok bir fark yok. Birkaç tane ekstra menü açılıyor. Sitemizin Android uygulaması da mevcut dostlarım. Android uygulaması için burada bulunan başlamak için buraya tıklayın butonuna tıklıyoruz ve bizi sitemizin Android uygulamasını yüklemek için farklı bir sayfaya yönlendiriyor dostlarım. Buradan sitemizin Android uygulamasını yükleyerek de sitemizin mobil üzerinden kullanabilirsiniz dostlarım. Ve bunu yaptığınızda size bir takım puan ödülü verecektir dostlarım. Siteye kayıt olup giriş yaptıktan sonra dostlarım yukarıda bulunan bonus butonuna tıklayarak bu arayüzü incelemenizi özellikle isterim dostlarım. Bonus kısmına tıkladık. Bakın burada promosyon kodu kısmı mevcut. Eğer varsa bir promosyon kodunuz buraya giriyorsunuz. Yoksa sitenin bültenine abone olarak elli puan kazanabiliyorsunuz dostlar. Sitenin sosyal medya hesaplarını takip ederek her bir hesaptan elli puan kazanabiliyorsunuz. TikTok videosu oluşturarak iki yüz puan ve YouTube videosu oluşturarak iki yüz puan kazanabiliyorsunuz dostlar. Geri yukarı doğru çıktığımızda bakın burada Dünya Kupası mevcut. Dünya Kupası halen şu an devam ediyor biliyorsunuz ve bunun için yüz bin dolarlık bir etkinlik mevcut. İsterseniz burayı ziyaret edebilirsiniz. Dostlarım bakın solda liderler sıralaması butonu mevcut. Burada günlük otuz dolara kadar ödül verebiliyor. Buraya tıklayalım ve burada size anlatacaklarım var dostlarım. Liderler sıralaması butonuna tıkladık. Bakın günlük skor tahtası burada çıktı dostlarım. Burada birinci olan kullanıcıya üç bin puan, İkinci olan kullanıcıya iki bin puan ve üçüncü olan kullanıcıya bin puan ödül veriyor dostlarım. Peki üçüncüden sonra ödül yok mu diye sorarsanız aşağı doğru indiğimizde dostlar bakın dördüncüye yedi yüz elli puan diye devam ediyor ve bu yüzüncü sıradaki kullanıcıya kadar devam ediyor dostlarım. En kötü yirmi beş puan ödül veriyor dostlarım ve geri yukarı doğru çıktığımızda bakın burada teklifler mevcut. Biliyorsunuz bu zamana kadar çektiğim çoğu videoda neredeyse bütün sitelerde teklif menüsü mevcut dostlarım. Teklif menüsünün altında bakın burada teklifler mevcut. Burada Dünya Kupası etkinliğinin de teklifi var. Tekliflerin hemen altında dostlarım anketler kısmı yer alıyor. Anketlerin hemen altında ise videolar kısmı yer alıyor ama bizim işimiz buradaki videolarla değil. Birazdan size onu da göstereceğim. Yukarı doğru tekrar çıkıyoruz. Dostlarım sitemizin ismi revardy nokta i o, bilginiz olsun. Bakın dostlarım burada üstteki sınavlar butonuna tıkladığınızda yapabileceğiniz çeşitli eğlenceli sınavlar mevcut dostlarım. Bu sınavlar sosyal çalışmalar, bilim, kültür tarzı şeylerden oluşuyor. Herhangi bir sınavın üstüne tıkladığınızda dostlarım size bu sınav için gereksinimleri gösteriyor dostlarım. Bakın burada gereksinimler yazıyor. Bunları inceleyip kullanabilirsiniz dostlarım. Ve sınavın karşında size çekiliş için kart veriyor dostlarım. Bu çekiliş kartını üstte bulunan çekiliş menüsünden bakın çekilişe tıkladığımızda burada çekilişe katılmanız için sizden çekiliş kartı istiyor dostlarım. Bu çekiliş kartı benim şu an sıfır ama sizde bu beş olur, on olur. Bu miktarı buraya girdikten sonra çekilişe katıl butonuna basarak çekilişe katılabiliyorsunuz. Aşağı doğru devam ettiğimizde bakın burada çekilişin ihtiyacımız olan bilet miktarı falan yazıyor. Şimdi dostlarım size her şeyi anlattım. Peki video izleyerek nasıl para kazanacağız? O konuya geliyorum. Bakın dostlarım burada bulunan, solda bulunan para kazanmak butonuna tıkladığınızda size para kazanabileceğiniz bir sürü yöntem açılıyor dostlar. Dünya Kupası, teklifler, sınavlar, günlük zorluklar, arkadaşları davet etmek, çekilişlere katılmak gibi birçok seçenek mevcut. Ama biz buradan dostlar akışları izle kısmını kullanacağız. Akışları izle kısmına tıkladığımızda dostlar burada çeşitli Twitch yayınları açılıyor dostlarım. Bu yayınlardan herhangi birine tıkladığımızda bu yayının içerisine girip o yayını izleyebiliyoruz dostlarım. O yayını izlerken ille bilgisayarın başında olmasına gerek yok. Bakın ben bu yayına tıkladım. Şimdi yayınımız açılıyor. Bakın yayınımız açılacak ama yayınımız açılmadan önce küçük bir reklam var. Bu reklamın bitmesini bekliyoruz. Reklam bittikten sonra yayınımız başlıyor ve yayınımız başladıktan sonra kazanmaya başlıyoruz dostlar. Yayınımız başladı. Bakın bu yayını izlerken aynı zamanda her dakikada iki puan puan kazanıyoruz dostlarım. Bunun için bilgisayarın başında olmanıza gerek yok. Siz dışarıda arkadaşlarınızla gezerken, eğlenirken veya başka bir işinizi hallederken video burada açık durup oynamaya devam edebilir dostlarım. Şimdi bu videoyu izledik izledik ve paraları kazandık diyelim. Gelelim paraları nasıl çekeceğimize. Solda bulunan geri çekilmek butonuna tıkladığımızda dostlarım bakın bize burada ödeme seçenekleri sunuyor. Ondan önce bakın benim sıfırda buradaki puanım bir dakika video izledim iki puana çıktı. Bakın burada ödeme seçenekleri mevcut. PayPal, Bitcoin, Ethereum ve Litecoin gibi ama PayPal şu an ülkemizde kullanılmadığı için çekemezsiniz. Bitcoin, Ethereum ve Litecoin gibi kripto borsalarından paranızı çekebilirsiniz dostlar. Tabi isterseniz bunu hediye kartı şeklinde Amazon, Roblox, Steam ve Fortnite gibi yerlerden hediye kartı olarak kullanabilirsiniz dostlarım. Şimdi biz para çekeceğiz diyelim. Bitcoin, Ethereum veya diğerlerinden birinden. Bakın önerilen olarak Litecoin'i söylüyor.
Litecoin'e tıkladıktan sonra dostlarım buraya para çekme adresinizi giriyorsunuz. Para çekme adresiniz sizin Litecoin cüzdanınız dostlarım. Kripto cüzdanınızın adresi. Buraya onu giriyorsunuz. Daha sonra alt kısma para çekme miktarınızı giriyorsunuz. Bakın minimum miktarın iki bin beş yüz puan olduğunu söylüyor para çekmek için. Şimdi size bu iki bin beş yüz puanın ne kadar ettiğini de söyleyeceğim dostlarım. Bunların hepsini yaptıktan sonra geri çekilmek butonuna tıklayarak paranızı çekebiliyorsunuz dostlarım. Benim şu an iki puanım var ama buradaki puanınız iki bin beş yüz olduğunda bu parayı çekebiliyorsunuz. Peki iki bin beş yüz puan kaç para ediyor dostlarım? iki bin beş yüz puan ise iki buçuk dolar ediyor dostlarım. Sitenin vermiş olduğu her bin puan bir dolara eşit dostlarım. Emin olun bunu kazanmak çok zor değil. Ben sadece bunu video izleyerek yapmanızı size anlattım. Bunu anket çözerek, eğlenceli sınavları doldurarak veya farklı etkinliklerle bu parayı çok rahat kazanabilirsiniz. Ben bu siteyi kullanmaya devam edeceğim ve belli bir yere kadar geleceğim. Eğer para çekebilecek seviyeye gelirsem bunun için size bunun videosunu yapacağım ve bunu toplulukta paylaşacağım dostlarım. Beni takip etmeye devam edin. Takipte kalın. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.